Evet arkadaşlar, bugün bir sorumuz var. Bu sorumuz 9. sınıf fizik dersi ısı sıcaklık konusunda ısıl denge ile ilgili bir soru. Sorumuz 9. sınıf fizik soru bankası eis yayinları fen liseleri için hazırlanmış soru bankası sayfa 89 soru 5. Sorumuz şöyle diyor. Deniz seviyesinde kütlesi 6 gram, sıcaklığı 100 santigrat olan su buharı ile kütlesi 56 gram, sıcaklığı 20 santigrat olan su karıştırıldığında suyun ısıl denge sıcaklığı kaç santigrat olur? Bize verilen olarak suyun buharlaşması 540 kalori bölü gram, suyun ısınması 1 kalori bölü gram olarak verilmiş ve ayrıca demiş ki ısı alışverişi yalnız su ve buhar arasında gerçekleşiyor. Bunu iki yoldan yapabiliriz. Birinci yol alınan Q alınan eşittir Q verilen dengesini kurduğumuzda. Şimdi burada ısı alan hangisidir? Sıcaklığı düşük olan 56 gramlık su. 20 santigrattaki 56 gramlık su. Burada ne gerçekleşecek? Su buharı önce ısı verip hal değişim ısısı kadar ısı verip ne yapacak? Sıvı hale geçecek. Ardından ne yapacak? Su 100 santigrattaki su ile 20 santigrattaki su artık kaç olduysa o buharla beraber bu ikisi karışarak arada bir yerde ne yapacak? Buluşacak denge sıcaklığı. Dolayısıyla denge sıcaklığını denklemini yazarken burada ısı alan hangisi? 56 gramlık 20 santigrattaki su. Onun kütlesi M1 çarpı C su çarpı, şimdi denge sıcaklığına çıkacağı için denge sıcaklığı daha yüksek. T denge eksi T0 ilk sıcaklık eşittir. Bir kere buharlaşma ısısı kadar, yani su buharı önce ne yapacak? Sıvı hale geçecek. M çarpı L buhar kadar ne yapacak? Buna M2 diyelim isterseniz. Artı ısı verecek. Artı 100 santigrattaki su M2 çarpı C su çarpı ne yapacak? 100 santigrattan T denge sıcaklığına kadar inerek bir miktar ısı verecek ve denge sıcaklığında buluşacaklar arkadaşlar. Şimdi değerlerini yerine yazarsak 56 gram çarpı C su 1'di. Denge sıcaklığını bilmiyoruz. Eksi ilk sıcaklığı 20 gramdı. 20 santigrattı. Eşittir. Hal değişim ısısında şey yapan, gerçekleştiren buharın kütlesi 6 gram çarpı hal değişim ısısı 540 artı M2, yani ikinci su buharı sıvı hale geçince gene kütlesi değişmiyor arkadaşlar. 6 gram çarpı C su 1 100 santigrat sıcaklığında eksi T denge şeklinde ne yapıyoruz? Denklemi kurduk. Burada parantezi açarsak, şurası 56 ile bunu çarparsak 56 T denge eksi yine 56 ile şuradaki 20'yi çarparsak o da 1120 yapar, eşittir. Buranın çarpımı Çarpımı 3240 artı bu parantezi de açarsak 600 eksi 6 T denge şeklinde ne yapmış olduk? Parantezleri açtık. Akabinde ne yapacağız? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bilinmeyenler ne? Denge sıcaklıkları. Sol tarafta toplarsak 56 eksi 6 karşıya artı olarak geçecek. Ne olacak? Toplayacağız. 56 T denge artı 6 T denge şeklinde yazayım bunu isterseniz. Yine karşı taraftakiler 3240 artı 600 1120 de karşıya artı olarak geçecek. Artı 1120 şeklinde yazabiliriz. Burası 62 T denge eşittir 4960 şeklinde buluruz. Burada her iki tarafı şu katsayıya bölersek 62'ye. Buradan T denge eşittir 80 santigrat olarak buluruz. Bu birinci yolda arkadaşlar. Bir de bunu ikinci yoldan yaparsak. Evet. İkinci yoldan yaparsak. İkinci yolda da ne yapıyoruz? T denge eşittir. Bir kesir çizgisi çiziyoruz. Buradaki ısıya sahip maddelerin ilk ısı sığalarını yazıyoruz arkadaşlar. M1 çarpı C çarpı T1 diyelim. Artı M2 çarpı C2 çarpı T2 burada 100 santigrattaki yoğunlaşmış olan buharın suyu arkadaşlar. Artı ne vardı? Su buharı 100 santigrattan sıvı hale geçecek şekilde ne yapacaktı? M2 çarpı L buhar şeklinde bir ısı verecek arkadaşlar. Bunlar toplam ısımız. Toplam ısımızı M1 çarpı C1 artı M2 çarpı C2 şeklinde yazabiliriz. Tabi burada C1, C2 ikisi de ne olacak? Su olacak arkadaşlar. İki madde de bu. Buradan yerine yazarsak T denge eşittir. Yerine yazalım. M1 56 1 su olduğu için T1 20 santigrattı. Artı 6 çarpı 1 çarpı 100 santigrat artı 6 çarpı 540 bölü M1 kaçtı? 56 çarpı 1 artı M2 6 çarpı 1'den yerine yazarsak T denge eşittir. Şurasının çarpımı ne olur arkadaşlar? 1120 artı burası 600 artı burası da 3240 bölü altın toplamında ne olacaktır? Şurası 56, burası 6, 62 olur. Eşittir. Ne olur arkadaşlar? 4960 bölü 62'den T denge eşittir 80 santigrat olarak bulunur arkadaşlar. Hepinize iyi günler.